Reklamlar. Reklamlar. Davulun içi pekmez, Rasim uyandırmadan gitmez. Hızar'ın aklına uyunca işleri bir türlü yoluna girmez. Davulcu Rasim ve onun can dostu Hızar'ın birbirinden eğlenceli Ramazan maceralarına hazır mısın? Ramazan Davulcusu ve Köpeği bugün on dokuz elli beşte harikalarla dolu T R T Çocuk Dünyası'nda. Duygularını eğlenceli bir yolla ifade edebilirsin. Karikatür dünyasının ipuçları, iyi bir çizer olmanın yolları. İzle ve çizmeye başla. Karikatür Okulu
Peşime.
T R T Çocuk bu sezonda rengarenk. Saat on altı kırk beş. Çık dışarı oynayalım bir kez daha seninle. Saat on yedi. Hediyeler saçan Rüzgar Gülü canlı yayınla karşında.